Evet, tekrardan Kaan Arık'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben kimim? Arık olduğumu düşünüyorum. Yani öyle bir... Ben öyle girmiştim. Alan da geliyor bu arada. Niye Fortnite oynuyoruz sürekli bilmiyorum. Çünkü Fortnite var bilgisayarımda sadece. Evet doğru, bu yüzden. Bir de şey var, GTA var. GTA'da çekebilirim. Artık düzenli olarak video çekmek istiyorum. Niye? Evet o yüzden. Buradaki şeyi açayım. Bu arada bizim karakterler gitti yani. Oo ne çıktı? Dur, dur bir dakika, orada ne oluyor? Ha bu önceki şeyde vardı. Dur neyse bunu alalım. Dur bir dakika. 3 tane hakkımız var ama. Ha bu özel güç. Tamam hatırladım. Bu anime bilmem nesi vardı ya, oydu bu. Oğlum bu kulaklık niye böyle ya? Bizim uçarak gitmemiz lazım. Bakayım oğlum, bunu kullanmak istemiyorum. Neden? Bir de böyle özel güçler gelmiş. 5. vites falan diyor. Ne alaka? Anlamadım ama bunu da kullanalım bu arada ya. Alan geliyor ama bir dakikamız var. O ses ne? Ha bu da ben bunu 100 altın verip bunu aldım. Niye konuşamadım biliyor musunuz? İşte o yüzden konuşamıyorum. Bunu da alalım İlkel Yo'yu. Aa harbi konuşma özürlülüğü var. İlkel Yo'y ne lan? Geri zekalı. Hemen koş koş, 27 kişi kalmış. İkileşimiz. Lan var ya dur. Asistlere nereden bakılıyor? Unuttum ama hep çaldılar ya. Bilmiyorum ama asist şu şey var ya. Rita Sushi diye bir adam var. İkincisi. Hep o çaldı. Bu arada Black Adam'da oynuyoruz. Black Adam'da çok güzel bir film değildi bu arada. İzlemeyin. İzlettirmeyin yani, çok da boş bir şey. Yani tam izleyin de. Aha ne oluyor? Kardeş sen ne yapıyorsun? Oğlum ne oluyor lan? Adamı nasıl sıkıştırdım ama oraya. Diğeri de aşağıda. Ya ikisini... Lan bu kim? Ben de adamıma sıktım yanlışlıkla. Gidin toplayın lan leş. Ama şunu güzel kıstırdım ha. Yanlışlıkla yaptım ama güzel yaptım. Şunu alabiliriz. Bak nasıl gel. Şizofrene bağladık iyice. Keşke bunu alsaydım o adamı ya. Neyse. Sıkıntı yok. Parti vakti ne oluyor? Fırtına izi ne oluyor? Aa bak arkadaşlarına veriyorum. Bak pasta mı verelim yoksa adada mı verelim? Al kardeşim fırtına izi senin olsun. Güç seninle. Bu arada alan geliyor. Gitmemiz lazım. Şuradan bota atlayalım. Ne diyor? Tek ne diyor? Yüzmek yasakmış. Okey. Oha. Aklıma bir anda Zula anılarım geldi. Bilmiyorum niye öyle geldi. Çünkü ben etrafa bakıyordum haritada sürekli.
Çukur haritasını tanıtacağız. Yanımda Emirhan var. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk kanka.
O onlar geldi. Bu ne yapıyor? Aa bak üzüldüm şu anda. Etkileşime geç. Görevimiz varmış herhalde. Oo traktör. Ne traktörü lan? Oha traktör dedim, koskoca tıra. Kafayı yiyorum. Niye? Çünkü gecenin saat 2:30. Bu niye bende böyle geliyor? Oğlum salak mısın? Binsene şuna. Buna binebiliyorsan niye boşu boşuna koşuyorsun? Burayı patlatayım. Bir şey. Sandık var, sandığı açalım. Fırtına merkezi ne oluyor lan? Oha bu ne? Ne bu? Aa dur şunu kullanalım. Bu neymiş? Nasıl test edebiliriz? Aa oraya bir şey bıraktı, öyle patlıyor. Ha. Çok da gerekli bir şey değilmiş be. Koş koş. Anahtar bu arada, iki kişide anahtar var. Onları kullansak bence çok faydalı olur. Arkadaşlar öyle değil mi? Biz niye alan dışına? Hayır yok, alanın içindeyiz de bizim dostlarımız nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Allah ki Allah'ım yarabbim ya. Şöyle yapayım. Çıkamadım. Buradan böyle. Heh tamam. Koş koş koş. Orada bir tane daha satın alma adamımız var. Gideyim onu da alayım bak. Haritadan gördünüz mü? Şurada yukarıda olması lazım da biz niye sürekli. Gel seni satın alayım. Kaç para? Usta şövalye. Ha ben alamıyorum. Aga gelin şunu alın ya. Bu adamı satın alın ya. Alsana. Ha sen zaten benim adam. Aga tek başına girince böyle sıkıntılar doğuyor işte. Ne güzel 6'ya 6, 6 kişi olacaktık ya. 6'ya 6 olmayacaktık da. Kral sen ne yapıyorsun? Ha bu şey. Bak bak saldırıyor, dur dur. Aha adamın işareti de. Dur dur dur. Onu ben alırım şimdi kardeşim. Sen hiç yorulma. Düştü tamam. Ben almadım ama helal olsun kardeşim. Ama diğerleri nerede? Her yerde olabilirler. Oradan bir parıltı geldi ama. Niye ben böyle bir şey yaptım? Sen kime saldırıyorsun lan? Aha. İkisi de düştü. Üçüncüleri nerede bunların? Oha buralarda var hep.
Buradakiler de öldü değil mi? Onlar aşağı gitti ama. Çünkü düştü. Aa, bir de burada. İkisi de burada. Bunları düşürelim de. Hangisini bırakayım sizce? Bunu bırakayım. Kral tacı var. Oha, bu sarı mı? Bu sarı. Altın tacını da al. Al lan altın tacını al. Oha, sarısı. Niye heyecanlandım biliyor musun? Çünkü altın bu. Aga dur dur dur. Dur, sakin ol. Aa, hiç beklediğim gibi bir şey olmadı. O adam uçtu oraya ya. Hiç beklediğim gibi bir şey olmadı ama. Ha dur, şunu kullanalım. Şu yukarıdaki ne ya? Ben yanlış mı görüyorum? Orada bir şey yok mu ya? Aga şu an bir dakika, çok heyecanlı şeyler. Bu kim lan? Ronaldo mu bu? Aga şuraya bir sallayalım ya. Aha, devirdim yere vallahi. Şaftı kaydı oğlum. Yere devrilmek ne demek? Canımızı biraz arttırmanın şansımız olsa. Aga şunu mermi doldur, mermi doldur. Bizim eleman düştü orada da. Ona şu an yardım eder miyiz? Ederiz tabi de. Bak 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 bak. Azmi zaferiyle nasıl vurdum ama. Ya. Ya. O zaman bir şunu yapalım. Ya. Ya. Arkadaşlar böyle yaptık işte. Sudan adam ne alaka lan? Azmin zaferi ya. Keşke lobiye dön demeseydim ya. Dur bir dakika, şuradan hemen bir şey... Neyse gerek yok. Vazgeçtim. Bir şey yapacaktım da vazgeçtim. Oğlum nasıl aldık ama? Ya öyle alırız işte. Arkadaşlar bu kim? Bu kim bu? Oğlum yüzüne niye bakamıyorum ben bunu? Neyse, kim bu anladınız siz. Güven sitesi tabii ki de. Şuraya şöyle düşsek ne olur? Oo, düşüyoruz da düşüyoruz. Düşüyoruz da düşüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, orada 5. boyut. Tekrar geldi. Hadi başla artık, 14 saniye bitmiyor ya. 24 saniye 10, 20, 14 saniye var ya. Tekrar tam üstüne geldim. Tekrar düşeceğim. Bakalım 6 saniye 5 saniye düşebilecek miyim tekrar? Hadi düştüm. Tamam hadi. Şimdi nereye atlıyoruz biliyor musunuz? Ben kendim karar veriyorum. 19 levelmişiz bu arada. Ücra üst, korunaklı koy, Örs meydanı, farklılar dünyalar. Ne? Farklı dünyalar. Tıpkı onunla ben gibi. Şimdi hemen inelim ona. Yani oraya. Bu arada nasıl parlıyor ama sol üstte. Ya siz olamadınız. Keşke diğer takımda kalsaydım ama yapacak bir şey yok. İn, in, in. Şöyle bakın bakın denize ineceğiz. Oradan sonra şöyle yürüyeceğiz. Şey yapacağız. Süzüleceğiz. 1, 2, 8, 9, 12 kişi indi şu anda buraya. Sarı mı biziz, mor mu? Sarı biziz. Şöyle şöyle gidelim. Hemen loot'umuzu yapalım. Bu arada şurada şey var. Onu da hemen almak istiyorum. Bilmiyorum, bir ben alıyorum herhalde. Çünkü takımda kimse almıyor. Bu karakter alıyoruz ya. Bir benim hoşuma gidiyor herhalde. Buralarda bir şey var mı? Ay, lan sıkıştık ha. Hemen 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 hemen. Hafif makine tüfekle hasar ver. 45. Biraz daha vereyim de dolsun bari o zaman. Şu an olması lazım. Hasar verdim çünkü. Verdim bak, 16K TP aldık.
Seviyedeki 20 level olduk. O 30.000 TP de verdi ekstra. Çok iyi. Ama 30.000 TP başka bir şey. O onu saymadı daha. Ha şimdi saydı bak. 30.000 TP. Boş boşuna böyle şey yapıyorlar ya, glitch hilesi falan filan. Boş oğlum, glitch hilesiyle ne uğraşıyorsunuz? Hayırdır oğlum, burada ne oluyor? Bir şey parlıyor ama ben mi yanlış görüyorum? Altın altın. Sandık şeymiş, kasa parlıyormuş. Bekle bekle. Yürek keş. Alacağım seni. Önce sen bana bir tane bundan ver. Sen gel şimdi benim adamım ol. Eyvallah. Sen ne yapıyorsun kral? Sen ne mi istiyorsun? Sen başını al. O bizim adamımız artık. Gel. Adam geliyor, adam geliyor. Aslanım benim. Git saldır sen, ben şunu içeyim mi? Aferin aferin. Lan bir adam alamadın. Adam nereye gitti? Harbi alamadım onu ya. Adam orada. Bu silah da çok tepiyor be abi. Bak nasıl zıplıyor. Vurdum. Ah, buradaki kim? Aga sen kimsin aga? İçeri zıplayıp. Bu alır beni ya. Hayır. Bomba bomba yok mu? Oraya atayım. Varmış gerçi bombam. Niye atmadım ben oraya? Aga sen benim botu alamadın mı? Bot nerede adam? Ulan ne yapıyorsunuz lan? Allah Allah, yan lan evin içinde. Ölüme terk edeceğim oğlum seni. Aa ölmüş zaten. Kahretsin. Abi kırılsana sen lan. Hiç evin içinde yanacağız şimdi. Orada hiç silahım yok. Uf, HS ya. Vur hadi vur aslanım. Benim mermim yok çünkü. Ben mermi bitirmek istemiyorum. Kaç leşimiz var? 3. Leş meş. Hayır oğlum, PUBG mi oynuyoruz ha? Uf, müziğin otantikliğine bakar mısın? Telif yemeyiz inşallah. Telif ye. Bir yıl önceki videoma telif atmış lan YouTube. Abi deli misin lan? Bir yıl önceki videoda sen ne istedin? Allah Allah. Bir yıl önceki videoyu kaldırdı. Tabii geri mail attım. Geri şey yaptılar, yüklediler. Sonra yok kısıtlamadır falan filan yaptı ya. Oğlum bir yıl önce yapsaydın ya bunu. Zaten YouTube'a video atmıyorum. Sen daha çok bana şey diyorsun. Çekme diyorsun. Böyle olmuyor. YouTube Türkiye. İlla Mr. Beast mi olayım oğlum ben? Onu mu istiyorsunuz lan? Bütün aldığım parayı millete mi vereyim? Ya ben ne yaşıyorum ya gece gece? Ah geldi keki. Ya şu kostüm değiştirek ya, hiç güzel değilmiş. Sırada falan diyor da ne sırada? Hangi sırada? Şunu zıplayabiliyor muyuz? Zıplayabiliyoruz. O taksi gidin. Oha sen ne yapıyorsun? Ya çocuğun eline oyuncağı vermişler. Vurup vurup duruyor etrafa ya. Manyak psikopat. Gel gel bin hadi. Gel bin. Dur kimse alamadı, ben alayım bari, ne yapayım? Neyi bırakayım? Ateş böceğini bırakayım. Ateş böceğini de şöyle bırak. Kendi adamımı atacağım. Niye? Şerefsizlik olsun. <laughs> Gel gel bin. Bineceğim mi aslanım? Havada ne var? Havaya ne bakıyorsun? Gel bin. Abi son çare bak. Bindin bindin. Ha sonunda. Allah Allah. Adamı ikna edip geçer mi? Geçemedik ya. Kıramadık. Duvarı kıramadık. Demek ki azimle çalışmıyor. Ulan dümdüz gideriz. Bizimkilerin yanına gidelim oğlum. Biz niye bunların şey yapıyoruz? Şuraya gidelim. Çoğunluk neredeyse diyeceğim de çoğunluk biziz. Bunun arkada yeri var mı? Var. Biner bunlar da. Gelin abi gelin. Gelin. Evladım gelsene. Sen de gel Slok. Alo sesim gelmiyor. Oğlum sen niye indin geri? Deli mi? Ha o yeni araba almış. Tamam tamam. Ne attı lan öyle? Kral ne attın bu ne? Nasıl fırlattın öyle ya? Bunda bir tane şeyi varmış. Yayı varmış.
Oğlum benim yok lan şundan. Ama diğer oyun 10 numaraydı be. Şu güç şeyiyle vurduk ya, son anda çok güzel kaldık. Ha şuna binin, gel gel bineceğim, gel gel aslanım gel. Şunu alayım da. Tamam geldim geldim. Geldim, hadi devam et. Nereye gidiyoruz biliyor musun? Ben sana lokasyonu belli edeyim. Gideceğimiz pek bir yerde yok ama şu tarafa doğru şöyle. Buraya doğru git, ne yapayım yani. Lan sen salak mısın ya? Benim az önce geçmeye çalıştığım yerden geçmeye çalıştın. Modifiye ustası. Yap modifiyeyi. Of of. Araba güzelleş. İlk taarruz tabancasını da ver. Başka hakkımız kaldı mı? Kalmadı. Yeter bu kadar. Düz devam et. Bizim özel güçlerimiz ne var? Devam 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 devam. Ezebilirsin her yere. Aslanım güven, ez her yere. Gir benzini de bir söyleyeyim sana ama. Ama bak. Hadi aslanım hadi. Yık her yere, aferin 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 aferin. Oğlum benzinliği patlatma da.
Burada kestim. Kendinize çok iyi bakın. Şu iki videoyu da isterseniz izleyebilirsiniz. Görüşürüz.
Eyes in the sky, gazing far into the